Alanya'da bir kıyıda. Ve bunca yıl sonra hep aradığı o umudu hiç de bulamayacağını bilen, bunu çoktan öğrenmek zorunda kalmış olan bir adam gelecekti bu kıyıya. Umutlanmanın boşa umutlanmakla sonuçlanacağını bilen, yine de umutlanmayı, yeniden, yeniden umutlanmayı kendine hiç yasaklamamış olan, oysa umutlara kolayca kapılma yaşını da iyice geride bırakmış olan bir adam. Bu kıyıda, bu yabancı, bu yaşlı, bu kendini daha da yaşlı görür adam, kendi kendinin büyücüsü bu adam. Şu geçmiş yazı arkada bırakmış, gitmiş yazdan kala kala üzünç kalmış ve onu da yüklenip yanında getirmiş bir adam. Yürek sesinde bir tuhaflık sezinlemiş de buralara kaçmış gibi duran, yalnızlık çeken. Güneş tepemde yine reçel kaynatıyordu. Hani annem hep ne derdi? Günah olur, güneşten sakınılmaz. Uzaktan üç yunus artan bir coşkuyla hızla geçiyordu. Şu yana dönük oturmuş olsaydım, kayalığın ardında bir tekne görünmüş olacaktı. Teknenin geliyor olması denizin dinginliğini ürpertmeye hiç de yetmemişti. Bakınınca gördüm. Bir tekne emeklermiş gibi yavaştan yavaştan geliyordu. Peki benim içimi öylesine ürperten, yırtan, halat bükermiş gibi sırım sırım buran, tel tel eden neydi? Kurumuş kan rengi bir tekne. Ve parıltısıyla hemen anımsanan onun o güzelim kara saçları. İçimin tutuşan yangını, sevdiğim, sevdiğim. Yok, yok ona doğru koşmuş değilim. O zamanlar çocuksun, çöp gibisin, hırçınsın, çaresizsin. İnsanlardan kaçar olduğun dünya, insanlardan saklanır olduğun, insanların olmadığı yerlere saklanır olduğun. Bir tek o, yalnızca o, senin için var olan o kız. Seninle oynamaya nasıl da hazır. Kayalığa doğru koşacak, tepeye doğru. Ve sen onun peşi sıra gitmeyi, bodur ağaçlar arasında, çalılar arasında onu aramayı seveceksin. Ona yetişmeye çelimsizliğin hep engel olacak. O hep yitmiş olacak. Kinleneceksin. Sonra o kendisini sana bulduracak. Yakalatacak. Sonra sana olmayan sütünden verecek. Az verecek.
Sonra yokuş aşağı koşarak kaçacak. Sen ona yine yetişemeyeceksin. O yine yitecek. Günler onunla, yitirip yitirip bulduğun onunla geçecek. Çirkinliğini yanında taşımayı hiç unutmayan adam. Bunu ben söylemiyorum. Güneş söylüyor. Güneş söylüyorsa doğrudur. Sonra da bir gün sanki hiç beklenmedik bir şey oldu. Sevdiğin seni bıraktı ve bir adamla gitti. Uzaklara gönderdiler onu. Kurumuş kan rengi bir tekneyle. Denize bakınca, öyle uzun uzadıya bakınca, deniz düz ve geniş bir yol olarak sanki insanın önüne serilmiş yatıyor, göz alabildiğine uzanıp gidiyordu. Daha yeni yeni gençliğe erdiğim o yıllarda, kıyıda öyle bırakılmış kaldığımda nasıl da çok istedim gitmeyi, buralardan gitmeyi, onu aramaya, onu bulmaya gitmeyi. Gidemedim. Gidemedim. Anneme bundan hiç söz etmedim. Korktum. Kıza büyü yapar mı yapardı. Suya inip tekneyi kıyıya itmeye başladı. Güçlükle itiyordu. Teknede bir adam vardı. Kıvrılmış yatıyordu. Onunsa tekneyi kıyıya çıkarmaya gücü yetmiyor, çaresizlikle çırpınıyordu. Durup adımı bağırdı. Sanki duymadım mı? Gözlerim doldu. Ellerim titrer oldu. Ona koşmak isteyen ayaklarım gitmedi. Gitmedi. Güneş denizin üstünde yittikten hemen sonra kayalığın görkemi artmış gibi görünürdü. İşte o zaman korunağın önündeki düzlükte ben de ateşimi özenle yakardım. Ateşin yanmasını, çoğalmasını, tütmesini, korlaşmasını, yeniden beslenmek için yalvarmasını, yalvarıyor gibi olmasını, aman sönecek diye telaşlanmayı, aman sönmesin diye dertlenmeyi, onu hemen canlandırmayı severim. Onun yanarak var olmasını, yanarak havayı oynatmasını, havayla birlikte dans etmesini, çılgın çılgın çıtırdamasını, kendini perişan etmesini, sonra yorulmasını, çaptan düşmesini, seyrelmesini, yavaş yavaş her şeyi boşlamasını, ben artık söndüm olmasını severim. Artık çırpınmadan, hiç ses etmeden, isyan etmeden, kendini sönmeye bırakmasına bakmayı da severim.
Geceleri hep ateş yakardım. Ve ateş benim yalnızlığımı alır götürürdü. Teknenin burnu suyun ulaştığı yere varınca bacaklarına yapışan etekleriyle kumluğa koştu. Adamı çekeledi. İndirdi tekneden adamı. Ve çekip kumlara bıraktı. Bırakıldığı gibi kaldı adam. Hiç kımıldamadı. Geriye koşup sulara girdi yeniden ve itti. İtti tekneyi, kumluğa aldı. Durup tepeye bir baktı ve keskin bir feryat olarak adımı seslendi yine. Sonra da korunağa doğru adımı bağıra bağıra deliler gibi koşmaya başladı. Geliyordu. Geldikçe güzelleşiyordu. Ben böyle bir kavuşmayı dilemiş miydim hiç? Annem ölünce onun yerine beni büyücü yaptılar. Ben sırtımın keskin eğrisini yere çizdikçe insanlara iyi geliyordu. Toprağa atılan çizgiler, çizdikçe anlam kazanır gibi olan, oysa karmaşıklaşan, anlaşılması güçleşen çizgiler. Gelip karşımda soluk soluğa durdu. Yırtıcı bir bakışla gözlerini gözlerime dikti. Gözlerinden hırs ve kin saçılıyordu ve sanki üzerime saldıracakmış gibi titriyordu. Gözlerim ona bakamaz oldu. Duramadı, saldırdı da. Yüzünde biçimlenen kin korkuya dönüştü ve yumruklarıyla göğsüme vurmaya başladı. Vurdukça sevdim onu. Kıpırdamadım. Ağladı. Bana yalvardı. Kıyıdaki adamı gösterdi. Onu iyileştirmeliydim. Sıcaklığıyla sarıldı bana. Dingin deniz, dalgalı deniz, kalçaları oynak deniz. Gidip adamı korunağın önüne taşıdık. Ateş yaktım. Sırtımın eğrisini yere çizdim. Çizdim. Gökten kara bir kuş geçti. Sonraki günler annemden öğrendiğim her şeyi bir bir denedim. Otlar, çiçekler ve böcekler üzerine ne biliyorsam denedim. Çizgi üstüne çizgi attım. Dualar okudum. O çok gözyaşı akıttı. Gözyaşı akmaz oldu. Ateşi hiç söndürmedim. Adam iyileşmez diye çok korktum. Adam iyileşmez diye çok korktum. Bir bundan korktum. Hani ölse benden bilir miydi? Bilirdi. Bunu düşününce sanki dirseğim sızlamış gibi oldum. Gökten kırk kara kuş geçti.
Adam kurumuş kan rengi tekneyi denize itiyor. Onlarla kıyıya inmedin. O güzel gözlerindeki sevinci başka yana çevirmiş olsun. Bırak yanağından da öpmesin. Sana hiç bakmadan öyle gidecek. Ve sen burada kendi bıçağının üstüne düşmüş gibi öylece kalacaksın. Büyücü kendi derdine çare olmaz. O zamanlar futbol diye bir şey yoktu. Kendi kalesine gol atmak diye bir söyleyiş de yoktu. Ve bunca yıl sonra hep aradığı o umudu hiç de bulamayacağını bilen, bunu çoktan öğrenmek zorunda kalmış olan bir adam gelecekti bu kıyıya. Umutlanmanın boşa umutlanmakla sonuçlanacağını bilen, yine de umutlanmayı, yeniden, yeniden umutlanmayı kendine hiç yasaklamamış olan, oysa umutlara kolayca kapılma yaşını da iyice geride bırakmış olan bir adam. Bu kıyıda, bu yabancı, bu yaşlı, bu kendini daha da yaşlı görür adam, kendi kendinin büyücüsü bu adam. Şu geçmiş yazı arkada bırakmış, gitmiş yazdan kala kala üzünç kalmış ve onu da yüklenip yanında getirmiş bir adam. Yürek sesinde bir tuhaflık sezinlemiş de buralara kaçmış gibi duran, yalnızlık çeken.